Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Mehmet gel. Şu yakınımızdaki köyü sel basmış. Bölüğünü al oraya git de yolları açıver. Rahat etsin insanlar. Ben gerekli yazışmaları yaptım. Deniz Yüzbaşı da seninle birlikte geliyor.
Emredersiniz komutanım. Yolları içeriden dışarıya doğru açalım. Önce okul yolu, sonra da ana yolu açarız. Daha sonra diğerlerine bakarız.
Emredersiniz komutanım.
Sen yanına bir grup asker al, kalanları da uzman alsın. İkiye ayrılırsak iş çabuk biter Kerim.
Emredersiniz komutanım. O zaman ben bu grup asker alıp okulu yolunu açmaya gidiyorum.
Tamam Kerim.
Ah Selim, ben de seni arayacaktım. Merhaba, nasılsın?
Ne kadar hoş görünüyorsun Deniz. Görmeyeli çok çekici bir kadın olmuşsun.
Sağ ol.
Ah ne kabayım ben ya, sizle tanışmadım. Ama bu ışıltı karşısında sizi görememem gayet normal, öyle değil mi?
Üsteğmen Yılmaz.
Doktor Selim ben de. Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun size bir şey ikram edeyim. Hem bir iki laflarız, öyle değil mi Denizciğim?
Olur.
Benim bir etrafa bakmam lazım.
Oo, üsteğmenimiz bayağı işkolik anlaşılan. <laughs>
Aslında pek değilim ama boş oturacaksan burada işim ne, öyle değil mi? Komutanım.
Hadi biz gidelim. Ee Denizciğim, neler yaptın anlat bakalım. Kaç sene oldu görüşmeyeli?
Vallahi sekiz on sene olmuştur herhalde.
Tabii ya. Askeriye girdin, unuttun bizleri.
Yok canım. Ee, sen neler yapıyorsun?
Ne yapayım? Buradayım işte. Köy hayatı güzel tabii. İnsanlar da çok sıcak ama şehrin gürültüsünü özlüyorsun.
Doğru.
Birlikte dışarı çıkalım bir akşam. Ne dersin?
Komutanım.
Nasıl gidiyor Levent?
Şimdilik bir sorun yok. Her şey yolunda komutanım.
Bugün biter mi burada işimiz?
Keşke bitmese. Misafir etsem seni. Sabaha kadar laflarız.
Merak etmeyin, biter komutanım.
Olaya bak. Aztek resmen kadından korkuyor. <laughs>
Ya askerliğim boyunca ben böyle bir şey görmedim ya.
Sahi senin askerlik bitmek üzere değil mi?
Ha işte yani.
Ee, ne yapacaksın sivilde, bir planın var mı?
Ne bileyim. Tezkere bırakayım diyorum.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Sen harbi asker mi olacaksın?
Hayat boyu yani.
E yani iş aramam hiç değilse. Levent Üsteğmen'le bir konuşayım diyorum. Daha kararsızım. Asker! Çene yapma, iş yap, çalış. Hadi.
Fato'ya sipariş etsem alır mı acaba ba? Niye almasın ki? Tıraşsız günler geliyor. <laughs>
İşte burası da köyümüzün sağlık ocağı.
Elin buz gibi olmuş, üşüdün mü?
Yok canım, <laughs> üşümedim. Benim ellerim hep soğuktur zaten.
Eli soğuk insanın yüreği sıcak olur derler.
Levent Üsteğmen nerede acaba? Ben de öyle oturdum kaldım.
E iyi işte, ne güzel oturuyoruz.
Yok yok, ben gidip bir askerlere bakayım. Hah, Levent Üsteğmen de geliyor.
Komutanım.
Nasıl gidiyor Levent?
Heyelan tehlikesi var. Önlem almak lazım.
Evet, öyle bir sorun var. Ara sıra toprak koyuyor ve evlerde temelsiz olduğu için her sonbaharda iki üç ev çöküyor.
Bu ciddi bir durum yalnız.
Bence de.
Burada da bulamadım.
Ya.
Askerler matematik bilir mi?
Yani. Yani ben biliyorum.
Asker olmak için matematik bilmek lazım mı?
Aa, evet. Şart tabii.
Ya.
Ne oldu?
Ben matematikten anlamıyorum. Öğretmen anlatıyor ama bir türlü yapamıyorum.
Ben yardım edeyim sana.
Şimdi gösterir misin?
Şimdi olmaz. Komutan kızar.
Ya ne olur şimdi göster hadi.
İyi hadi. Nerede defterin?
Oley gel.
Kadri, Seyfi nerede kaldı ya?
Herhalde şimdi gelir.
Koskoca onbaşının yaptığı şu işe bak. Tamam tamam uzatma. Geç otur. İstemez siz oturun.
Ya tamam Bruder ya. Geç otur işte. Geç geç.
Sen bir onbaşıyla nasıl konuşuyorsun böyle ya?
Bana bak, onbaşı monbaşı dinlemem.
Ben burada bir nevi komut.